Selamun aleyküm beyler. Nice mutlu yıllarınız olsun. Mutlu yıllar diyelim. Boğazım ağrıyor. Soğuk almışım, kusura bakmayın. <clears throat> Şimdi sesim biraz gür çıkıyor ya. Şimdi gür konuşursam boğazıma kaşıntı geliyor. Öksürmeye başlıyorum. Kusuruma bakmayın. Beyler şimdi biz bu kuşları salı akşamına özel dedik. Yılbaşı akşamıdır. Sevdiklerinizle belki e, geceyi geçirmek istersiniz. O yüzden bugün mezat yapmıyoruz. Çarşamba akşamı saat dokuzda mezatımızı YouTube Ahmet Kayran Nuri Özdoğan canlı sayfamızda yapacağız. Beyler bu arada devamında videoyu izleyeceksiniz zaten. Bu kuşlara gelince Rıdvan dayımızın kuşlarıdır. Rıdvan dayımızın kuşlarıdır. Ayaklarında da zaten markaları var kuşlarımızın. Şimdi biz kuş puanlamaya gittik. Mehmet Bingöl arkadaşımızı zaten izleyen abilerimiz şimdi olur. Kuşu saatini doldurmadığı için diskalifiye oldu. Yolda gelirken de geldi bir arkadaşımız da geldi bir abimiz sağ olsun bu kuşlar hakkında çok güzel yorumlar da yaptı. Dedi Ahmet ki kendisi de yapmaz zaten ha. Kuş hakkında yorum yapmaz kolay kolay. Dedi kardeşim kendisi de bir de çok geziyor böyle il il geziyor. Dedi kardeşim sizin o getirdiğiniz kuşları ben bilirim. Dedi iki arkadaş, iki ortak arkadaşımız vardır dedi benim tanıdığım. Dedi bu kuşlar üzerine çok çalıştılar. Dedi Ahmet'im kuşların atımı taklası çok güzeldir. Dedi kime verirseniz verin gerçekten güzel kuşlardır. Dedi uzaktan atımları da var, hedefe sokulmaları da var. Dedi ben görmüşüm. Dedi gerçekten kalitedir. Böyle kuşlarımız gerçekten muazzam kuşlardır. Hepsinin ayağında da Rıdvan dayımızın boncukları var.
Çelik boncuktur.
Çelik boncuktu, yavruluktan takılan boncuklardır. Böyle kalitedir. Çok iyi uçmuş, taklayı dönmüş, yarım ve hazır kuşlardır. Böyle elimde bir tane erkeğimiz de var. Böyle. Bakın o erkeğimizdir, şu da dişimizdir. Kanat sesleri çok güzel. Kanat sesi yay gibi böyle. Kuşlarımız yay gibi muazzam kuşlar. İkisi de perçinli, güzel bir takım, kaliteli bir takım. Erkeğimiz böyle uçmuş, oynamış isteyen de erkeği gene de uçurabilir böyle. Kuşumuz çok ürkektir. Ama yatık bir kuş. Onu da size söyleyeyim. Onu da size söyleyeyim. Bu kuşları uçuracağız tabi. Devamında videoyu izleyin. Çarşamba akşamı saat dokuzda görüşmek üzere beyler. Allah'a emanet.
Şimdi bu videodan sonra sarı demiştik ya.
Evet abi.
He, yani yakılarına kalsa çarşamba günü.
Çarşamba, çarşamba.
He.
Çarşamba akşamı saat dokuzda. Allah'a emanet olun beyler, görüşmek üzere. Evet beyler, selamun aleyküm. Şu anda Diyarbakır'dayız. Rıdvan dayının yanındayız. En son yanlış değilsem bir sene önce aşkın bir, bir seneyi de aşıyor.
Fazla yedi.
Biz Rıdvan dayıdan kuş getirdik. Rıdvan dayımız damızlıkçıdır. Zaten şimdi görseniz tanırsınız kendini. Markaları hepsi kuşların ayağında var değil mi abi?
Aynen.
Hepsinde de var zaten, kendisi damızlıkçıdır. Hep üretiyor beyler. Allah var, biz kuşlar verdik. Rıdvan dayı boncuklarından dolayı aramışlar. Sağ olsun demiş valla ben kuş edemiyorum size göndereyim. Arı siz ona arayın. Eki kimse de bizi aramıyor. Kuşu görünce hani hesapta belki komisyon alırız. Kardeşim iyi olsun komisyon da istemiyor baba. Gel Nuri abi sen gel. Gel abi biz kalitenin peşine veriyoruz her zaman, millet de bunu biliyor, iyilerine dönmüyorlar. Şimdi böyle Rıdvan dayımızın kuşları bunlardır. Toplamda iki takım beyazdır. Diğerleri Rıdvan dayı eşleştirip bize verecek.
Biz ayırdıklarıdır.
Toplam sekiz takım he.
Aynı ayırdığı ayırdığı sekiz tane toplam bunlar.
Toplam sekiz takım bize burada kuş verecek benim abilerim. Kuşların çoğunluğu gençtir, uçuma hazırdır, çoğu da hazıra yakındır, hazırdır. Değil mi Rıdvan dayı?
Aynen.
Ona göre e, Rıdvan dayı bilgisini verecek. Nuri abi istersen kendini sen şöyle al abi.
Burada, burada, burada yabani kuş yoktur. Rıdvan abi
Abi yabani kuş hem de nasıl yabani kuş?
Yani boran çok. Yani sabahleyin ben yem atmaya hasrete. beş yüz tane yakın bu çevrede yıkılan binalar bütün kuşları buraya geliyor.
<laughs>
Abi normaldir.
O yüzden teke aldığım, aldığım kuşu da alıyorlar götürüyorlar. Bu sefer korkudan kuşlar uçmuyor. Yani alan arkadaşımız uçursun kuşumun arkasındayım.
Evet anladım abi.
Hiç sıkıntı değil.
Evet abi zaten markan da ayağında, numaran da ayağında.
Telefon numarası var. Bana ulaşmanız abiye ulaşırsınız. Hiç sıkıntı değil.
Aynen öyle abi. Sana her şekil uğraşırlar.
Aynen, daha, daha ne yesin diye numaram ayağında diye arkasındayım diye.
Aynen abi. Abi bundan öte laf yoktur.
Arkasındayım. Kuşumun arkasındayım.
Bizi bilen bilir, bilir zaten. Kalite neredeyse biz oradayız. Böyle harbiden doğru kış aylarıdır bir de burası hep çatı olduğu için yabani kuşlar burada. Siz de biliyorsunuz abi. Besleyen kuş besleyen abilerimiz burada. Bir avuç yem attı mı kuşlar hepsi buraya toplanır. Kuşlar da korkuyor abi diye kayboluyorlar, gidiyorlar, gelmiyorlar.
Zaten sağ olsun aracımız Hacı abidir. Hacı abimiz de buradadır.
Aynen. Hacı abimiz burada. Hacı abimiz sağ olsun. Hacı abimiz buradadır.
Kafesi yer yanı.
Evet abi.
Abi bu miskilerimiz arkasındayım.
Evet abi. Miski erkek olandır değil abi bu.
Bakayım ha.
Bir bak abi.
Heh.
Heh. Değil abi.
Dişidir.
Ha dişidir.
Dişidir abi.
Dişidir abi.
Dişidir.
Tamam abi yumuşatmış.
O bir de erkeği vardı için.
Erkeğini ver abi.
Vereyim.
Çırnaklı erkek.
Yok bir dakika.
Oy maşallah.
Ya bir arkasında yanı.
Allah tutar. Abi uçursunlar uçursunlar.
Aa.
Kuşların çoğunluğu genç. Hazır.
Abi al öteki.
Erkeği de burada abi.
O tam bir yerli miskiler.
Maşallah.
Bir şey vursana bunları.
Abi abiler göster abi. Vay maşallah. Abi Rıdvan dayı çok eski takipçilerimiz de iyi bilir. Abimizin kuşlarını bizden başka kimse de kolay kolay vermiyor kuş zaten. Arayanlar da olmuş, vermemiş.
Yok.
Abi böyle bir takım bu ikinci takıma geçiyor.
Yine.
Bunlar da yine genç aynı soy. Maşallah abi.
Hı.
Kuşlar hepsi aynı soy abi.
Elde de durmuyor ha.
Rıdvan dayımız damızlıkçıdır böyle. Kuşları zaten çoğunu uçurmuş, sizin yapacağınız tek uçurmaya devam abi.
Ha başlatmış
Bakın.
Abi bir iki tane, bir iki tane,
hemen hemen hepsini.
Markaları da hepsinde var.
bir iki tane kuşumun ayağında bilezik o da baş şey yaptım.
Unuttuğunu büyümüş ki burama.
Yok ona düşmüştü. Yani bir farkına var.
Düşmüştü ya. He. Ha yavruyken takmıştın çıkmıştı ya.
Dişidir abi. Heh, heh, dişidir abi.
Evet abi. Bu dişi bu erkektir.
Bu e, buna
Aynen, aynen.
Doğrudur abi. Bunları da uçursuna değil mi?
Uçursan abi arkası.
Bunlar yarımdır Rıdvan abi. Takladadır nedir abi?
Abi sökmüşüm hepsini.
Evet abi.
İsteyen uçurabilir, isteyen damızlığa ayırabilir. Uçurursa yeri güzel olur, uçursa. Benim gibi bu şekil boranlar içerisinde bir randıman alamaz. Heh.
Değil mi abi?
Çünkü ben kuşlar teke aldığım zaman kuşlar korkuyor. Bir sürü boran kendisiyle beraber kalkıyor.
Evet doğru diyorsun abi. Anladım abi. Böyle bu yetti iki takım.
bu eğer kuşu da verir arkasında yani kuşları güzeldir.
Abi Allah hayrini görsün kardeş. Harbiden Rıdvan dayı biz tanırız bayağıdır. Hacı abi sağ olsun zaten aracımız odur.
Yok, sizden başkasına vermemiş zaten.
Valla vermeyin abi. Allah razı olsun. Dumanlardan bile. Bu miskilerden geliyor değil abi bu dumanliler.
Aynen.
Maşallah abi.
Ha, bu da dişisidir abi.
Maşallah abi.
Ha güzel. La o dişi güzel hemen dişi ya.
Maşallah abi göstereceğim abi.
Kuyruk beyaz.
Maşallah abi. Maşallah. Allah size versin abi. Maşallah.
Kul maşallah maşallah.
Eyvallah abi.
<laughs> Valla güzel bir
Allah ısrar etsin Rıdvan dayının kuşları gerçekten.
<coughs> Allah ısrar etsin. He.
Aynen abi. Emeğine sağlık. Bu eti üç takım Rıdvan dayı.
Abi ya bu da dişidir.
Bu verdiklerin hep hazırdır değil mi abi?
Aynı bunlar e, onu damızlığa, bu verdiğim damızlığa inmiş.
Hangisini?
Damızlıktır abi.
Ha, bu damızlıktır. Yani uçmuş mu bu da Rıdvan dayı?
Uçurmuşum abi.
Ha, uçurmuşsun, yatırmışsın.
Söktür, söktürmüşüm, yatırmışım abi.
Eski biberilerden. Abi kuşlar ele alınmamış.
Almam. Bir de burada aşağı bırakıyor.
Onu sana.
Şöyle uçuyorlar.
Hiç ben açık da bırakmam abi.
Maşallah abi. Bu erkeğidir abi.
Dur abi bir dakika. Heh, o erkek.
Boncuğu da
Dişi şeyini yapabilir yani.
takip de ya hepsini boncuğuna bakıyor.
Evet abi.
<laughs>
Rıdvan dayı geçen sefer de geldik eleydi abi. Hepsini kontrol. Abi kuşlar ele alınmamış. Hele bak dur milyardan duruyor abi. Bunları çek bırakın.
Hemen koy içine beraber orayı da bırak bırak.
Hemen belli olsun abi. Abi bu etti bir, iki, üç, dört takım Rıdvan dayı. Şöyle abi maşallah dumanlara geçti. Allah ısrar etsin. Böyle elimize alalım güzel bir şekilde.
Toprak dişi.
O erkek çok güzel.
Maşallah.
O erkek.
Çok mükemmel bir şeydir o.
Değil hacı abi.
He. Çok güzel bir erkektir.
Maşallah abi. Allah ısrar etsin biliyor abi.
Göze
Ha bu
Evet güzel.
bak göze.
dişidir abi.
Bunu gözünü çek Nureddin. Bunu gözünü çek.
Maşallah maşallah. İyidir abi. Allah var.
Gözünü çeksin hele bak kuşun.
Rıdvan dayının kuşayı zaten geçen sefer de getirdik. Millet üstüne yattı da hiç kimsede ses de çıkmadı. Eyvallah maşallah abi. Böyle bir takım. Çekiysen de gel abi bunları.
He çekilmez.
Çek abi bu etti beş takım. Böyle zaten bir takım da dedi bunlardan vereceğim. İki takım da beyaz bize verecek. Kuşlarından bilginiz olsun. Diğerleri Rıdvan dayıda devam edeceğim. Tabi siz uçurmaya durun abi bak.
Mavidir.
Hep yarım getireyim, hazır getireyim. Siz uçurmaya devam edin. Bu kuşları ondan sonra benden isteyin abi. Bu da mavilerden abi.
Bunlar bunlar ne diye abi o dedi.
Bu deli dumrul bunlardır.
Abi bu deli dumruldur abi ha.
Böyle bunlar deli dumruldur. Bu kuşların sahipleri var.
Abi
Bilen bilir. Deli dumrul dedikleri kuşlardır. Sadece bir takım zaten bize bunlardan verdi son olarak.
Bunlar da ondan söylüyor yoksa o da değişiler.
bunu bu miskiler buna benimkidir. Bu ayrı soydur. Bu da bendedir. Yani nereden baksan üç dört seneden fazladır. Ben uçurmuşum bunu Fransa'ya da babalarını da Fransa'ya gönderdim.
Anladım abi.
Baran diye bir arkadaşımız.
Evet abi.
Orada uçurdu yani. Epey güzel bir kuş çıktı yani.
Bunlar da söküktür, hazırdır.
Abi buna damızlıktır.
Maşallah eski gözüne bak.
Bunlar damızlıktır. Böyle bunlar deli dumruldur. Zaten bir takım sadece bize verdi. Bilginiz olsun. İki takım da beyazı var. Zaten bize ayırdıkları iki takım da altı takım bunlar, iki takım da beyaz. Beyazlar sökük müdür Rıdvan dayı?
Abi hepsini sökmüşüm.
Evet maşallah.
Yuvarlamaya hepsi girmiş. Bu boranlar yüzünden kuşlarımı uçuramamışım.
Evet abi. Anladım. Kimi sıkta kimi kapıya iliklemiş.
Di, di yabancıların yüzüne di uçuramıyor
Aynı.
Evet abi maşallah.
ama.
Küttür abi bakın barkalayı dersin ayağında var.
Ha, markaları var. Ha. Di beni di ben arkasındayım di beni arasınlar dedi.
Markalayı da.
Bu da erkektir.
Evet.
Bu da boncuğum düşmüş. O da erkektir öndeki.
Evet abi. Abi birinde var birinde yok.
Birinde boncuk var birinde yok. Demek bu di yavru he, he.
Bunu, he, bunu bırak abi. Düşmüş ayağından. Abi bir takım.
Ha bunun gözü kapalı arkasında.
Gözü kapalı.
İsteyen uçurabilir.
Hazır mıdır abi?
Hazırdır.
Anladım abi.
Yani bu hazırlanmış yani.
Başlamış abi.
Başlamış, isteyen uçurabilir. Yeri güzel olan adam uçursun, onun randımanına baksın ondan sonra.
Tamam abi.
Zaten beyazlar birbirine içinde kadar bunun hepsi.
Hepsi aynıydı, aynıydı.
Hepsi aynı soy.
Altlı üstüydü kardeşler hepsi.
Maşallah bu güzel. Ayağında da boncuğudur ha.
Maşallah. Bakın boncuğu da ayağında zaten Rıdvan dayının. Zaten iki takım bize beyaz verdi. Toplam sekiz takım.
Ama hepsinde.
Bakın burada da sadece bir beyazlı ayağında düşmüş yavruyken takmış, sonradan fark etmiş.
Yo, o da takmış, onda da var. Bunda da
Yo
Var var.
dişi.
yo bir tane erkek vardı ya.
O bir tane erkekte yoktu.
Heh. Evet böyle. Bu da hazır mıdır abi?
Hepsi hazır.
Valla onu
Hepsi hazır. Allah hayırlı.
Uçan kuşlar yuvarlamaya girmiş hepsi.
da at. Onu da bir içeri bakar.
Maşallah. Allah hayırlı görsün abi.
Gözümüze kestirdiğimiz bir şey var yoksa yok. Bir dakika bekletmeye ben alayım yoksa.
Allah hayırlı görsün abi.
Bir dakika da, ya da hiç almaya gerek yok. Bir dakika.
Bak orada çınarlı miski var.
Var, on beş büyük götürün.
O çırnaklı miski hele bak abi abi.
Onu, bu dişidir dayı ya, bu dişidir.
Bu
Bu dişi midir?
O
dişidir, o
O
ikisini versene dayı.
erkektir.
ikisini bana versen abi.
İkisini versene, ikisini ona da ver.
Senden rica ediyorum.
Tamam.
Ver abi onayı da ver kardeşine sonra.
Ben hakkımızı doldurduk yeter abi, sağ ol. Allah razı olsun.
Tamam abi sen de sağ ol. Hacı abi bu nedir Hacı abi?
Hakkımızı doldurduk.
Sen bana yapışmışsan değilsen bunu al bunu al bunu aldı.
Abi bu bu efsane. Elbette bildiğimiz bildiğimiz kuştur.
<laughs> Ya biliyorum Allah razı olsun.
Valla bildiğimiz kuştur canım.
Yapışmış bana diye hemen onu ya bak bizi kırmadı ya.
Şimdi bildiğimiz yok abi.
Bak bizi kırmadı o da verdi.
Zaten bunlar da e, abi bu miskiler de bu böyle de miskiler de aynı değil.
<laughs> Maşallah. Aynı
Aynı ana baba
Aynıdır aynı.
Sökü
kardeşleri oradadır hepsi. Abi bak bunların yuvarlanmaları hepsi bitmiş. Söküktür hepsi.
başlamış.
Başlatmışım, ben edemiyorum yabaniden uçurayım.
Anladım abi.
Çünkü bende kuş sayısı fazla.
Teke uçuram ya, teke
Teke
Teke, teke
uçuram.
uçuramıyorum.
Teke uçuramışsın.
alamıyor anladım abi.
Teke uçuramıyorum.
Uçuran
Çünkü
Abi.
torpili.
boran sayısı çok fazla. Sabahleyin gelin burada beş tane boran var.
Maşallah abi.
Ha, bu arada dayıda kuş var yani. Bunlar tek değil ha.
Evet.
Kümes oradadır, içeridedir.
Nuri abi şimdi şöyle bir şey var. Bu eti dokuz takımımız. Abi ben bunu hemen böyle buraya alayım. Nuri abi sen benimle gel bir dakika. Sen bir dakika.
O o açılıyor ha.
Ona... Abi ben bunu şu şekil şu üstüne koyayım, bu açılmasın ama.
Tel verin bağlıyorsun.
Aman Hacı abi sen buraya bir göz kura kura hele bir gel abi. Rıdvan dayı müsaaden var mı? Sen damızlı kuşların bir göstereyim. Gel abi. Rıdvan dayımız abi çok büyük bir merakçıdır. Sağ olsun. Valla bize geliyor kardeşlerini kırmıyor. Biz nereye de desek bize geliyor, gelin beyazları size göstereyim. Gelin. Bize verdiği beyazlardan. Bakın.
Maşallah.
Damızlıkları buradadır.
İçeridedir abi.
Bak çek abi içeri beyazları da çek abi. Bak. Adam öyle bir üretim yapıyor abi. Bakın biz de geli kardeşlerini size inanın en güzel kuşları nasıl ki kendi kendimize güzel kuş arıyorsak, beğeniyorsak örnek veriyorum. Size de o şekilde getiriyoruz.
iki bin yirmi üç Siirt şampiyonuydu.
Siirt'te şampiyon olan şey bu perçemli olan ha iki bin yirmi üç Siirt şampiyonu abi.
Mavi mavi. Ha, ha. yirmi üç şampiyonu. Ha.
yirmi üçte geçen sene şampiyonuydu.
Ha, şampiyonuydu.
Doğru mudur abi maşallah?
Ya yirmi iki ya yirmi üçtü.
Maşallah abi.
Ya yirmi ikiye yirmi üç.
Bu bize verdiği miskile falan aynı söyler.
Yok bu ayrı. Ben işte bu, bu
Bu ayrıdır.
Bunlar belli.
arkadaşlar şey yapmadı.
Anladım abi.
Ha.
Ha bunu yeni getirmişsin orada.
Yok yok bendedir. Satı diye adam ben aldım.
Ha, o zaman.
Bıraktım. Bende iki çifte yavrusu var. Bir dama atana kadar bekledim attılar.
Evet abi.
E, bu kuşlar dediğim gibi boranı beni bırakmıyor artık. Yoksa yavrularını da uçurdum.
Anladım abi. Anladım abi. Miskilerin nerede abi?
Abi miskiler hepsi buradadır.
Hele aç abi aç. Hele hoş miskileyi de çek Nuri abi.
Karanlıktır. Yani kuş çok.
Eyvallah karanlıktır abi.
Dur ışık, ışık yakayım dur.
Vallahi maşallah.
Beyaz çoktur, beyaz bir tabii.
Beyaz çoktur abi şu an.
Beyazları da var aynen. Ah, miskilerin babası bu mu? Anasıdır.
Ana, anadır baba.
Bu analarıdır abi maşallah. Allah sitar etsin. Babaları hangisi Rıdvan dayı o miskilerin?
Püskürek erkektir.
Miskilerin erkektir he maşallah.
Bunlar ya püskürek verir ya miski verir.
Miski verir he. Xeyrini gör abi, güle güle besle. Güle güle. Gel abi gel. Gel göz değmesin kuşlara.
Ama ya göz de seven adam göz vurmaz.
Öyledir abi, elde değil ha benim abim.
Ya bunlar mesela
Dumanlı.
epey iş yapan kuşlar.
Anladım abi. Güle güle besle.
Ben amcam oğluna gönderiyorum, amcam oğlu uçuruyor. O da atmacaya kaptırıyor.
Gel Nuri abi. Kendisine teşekkür ederim. Böyle sağ olsun Hacı, Hacı abimiz.
Dayıya bir sorak yine de ne diye bir şey değilse kuşlar hakkında.
Hacı abi. Abi biz soracağız. Hacı abi.
Zaten kuşlarını biliyor, bir sıkıntı yok. Dayı kuş bakıyor.
Hacı Ahmet'e teşekkür ederim. Hacı Ahmet aracımızdır sağ olsun. Rıdvan dayı.
Onlar nereden çıktı ya?
Benim dayım. Gel abi. Dayı şimdi videoyu kapatmadan önce bu kuşlar hakkında abilerimize ne demek ister mesela?
Abi dediğim gibi miskilerin arkasındayım, mavilerin arkasındayım. Seni mahcup etmeyecek kuşlardır. Daha önce verdiğim kuşlarda arandım. Sakarya'da arandım, Konya'da arandım.
Anladım abi.
Manisa'da beni arayan oldu. Bana ilahi miski ver diye.
Evet abi.
Ben dedim uğraşamam.
Evet abi.
Ben hepsini de söktürmüşüm. Ben üreticiyim. Ben öyle yarışma marışma meraklısı ama ben üretirim.
Anladım abi. Evet doğrudur abi. Allah var.
Üretici olduğum için ben kuşlarda yani söktürüyorum. İsteyen dost ahbap olduğu zaman ben veriyorum.
Evet abi.
Yoksa ben şeyinde değilim.
Biz senden götürdükten sonra sen yarılarda gel abi.
Beni arayan adam bak şimdi de sana şimdi telefonda göstereyim ben.
Sözün senettir abi, söylesen.
Ben ne de abi demiş miskilerimi bana gönder parasıyla ben veririm. Ben dedim dedim abi.
Dedi Ahmet Gül'den mi geliyorum abi?
Ahmet Gül'den aldı, Ahmet Kayran'dan aldığım dediği kuşlardır, miskiler de ayağında bileziğim var.
Ha. Anladım abi.
Kuşun resmini çekti, WhatsApp'ta bana attı.
Helal olsun. Evet.
Dedim kuşlar benimdir.
Evet.
Bana gönderme imkanı var dedim valla ben uğraşamam.
Anladım abi. Sağ olasın.
Bak Sakarya'dan arayan var, Konya'dan arayan var, Manisa'dan arayan var.
Evet. Evet abi.
Ama bu güvercindir, iki kanat bir kuyruktur.
Aynen öyle abi.
İlahi her şeyi yapacak diye bir kuşu yok. Yüreği bu kadardır.
Aynen öyle. Aynen abi.
İki kardeşten biri baksan çok iyidir. Bak ben ayırmışım kendime.
Evet abi.
Biri geliyor on dört on beş baş yapıyor.
Evet.
Kardeşi daha bitiriyor onu e, söktüremedi.
He, açılmamış o da.
Anladım.
Açılmadı.
He.
Aynı sepet yavrusudur.
Aynen. Biri sökülmüş, biri sökülmüş.
İkisi de erkek çıktı.
Evet abi.
Biri söküldü, biri sökülmedi. Ya buradadır psikolojik. O miskilerin yavrularıdır.
Evet abi. Evet abi.
Ne yaptım sökemedim abi. Takla vuruyor, şap şap ediyor, oradan oraya konuyor.
Doğrudur abi.
Gözüm gibi bakıyor bana.
Aynen abi.
Evet, evet.
Ama kardeşi on beş baştan fazla yapıyor.
Allah ömrünü boşa götürmesin.
Onu yatırdım kaybetmeyeyim.
Metrajı uzun gidiyor abi miskiler.
Vallahi abi Ben şimdi desem ki bu kadar gidiyor yalan söylerim. Beni tatmin ediyor.
Ediyor seni.
Yani beni tatmin ediyor. yirmi beş yirmi beş otuzun üstünden psikolojim gidiyor.
Ortalama maşallah.
yirmi beş otuz metre.
Rahat
Ma.
yirmi beş otuz metre.
gidiyor. Ben Antalya'da da Antalya'da da ben uçurmuşum.
Diyor bana
Antalya'daki de aynısıdır. Can, canavar gibi hiç sıkıntı yok.
O da bunlardan da dayı, bunlardan.
emeğine sağlık.
Aynı soy.
Aynı aynı abi Nuri abi ma biz Rıdvan dayı ne, ne
Aynısı.
Bak miski, püskürenk,
zamandan bile Hacı abiyle beraber.
Ya biz biliyoruz, hani takipçiler bilsin ha.
beyazlar benim üç kalemimdir.
Söylesinler abi.
O üç kalemi ben biriktirmişim. Yo, yo.
Miski beyaz püsküren.
Püskürenkler benimkidir. O sinekliler de benimkidir. Ev yavrularımdır hepsi. Hepsinde ayağında bileziklerim vardır.
Anladım abi. Doğrudur abi.
Hepsi çıkan kuşlarımdır. O deli dumruk hariç.
Deli o bir çift mavi damızlığa ayırdık.
Mavi hariçtir.
Ona da normalde kimse vermişsen.
Yo yo vermiyorum onu. Onu ben şimdi dedim bir takım sende kalmış, iki tane de yavrusu bendedir.
Sadece bir takım ele. Sağ ol abi.
Ben yavrularını uçuracağım.
Allah evin şen etsin. Abi yapacak bir şey yok.
Ya zaten dayı dedi beni arasınlar diye. Ben diye arkasındayım.
Arası babam ben olmadığı da sattık.
Evet abi.
Boncuk ayağında var ya.
Telefonu vardı, sıkıntısı nedir bana söylesin budur, ben ona hakkı sebep parasını da göndereyim. Yani sıkıntı değil yani ben şey değil.
Allah razı olsun abi. Bunun üstüne laf da yok.
Yani şimdi kuş da nihayetinde ha. İlla her şeyi yapacak diye bir kural yok.
Aynen öyle abi. Şimdi
Gününde olmayabilir, hava müsait olmayabilir.
aynen öyle doğrudur abi.
E, seyislik kuş beslemek kolaydır. Seyislik en zor iştir.
Aynen öyle.
Saatini uçuracaksan, yemini, suyunu vereceksin, takviye edeceksin.
Aynen.
Yoksa herkes seyis olsa herkes de kuş uçar.
Baba rahmet doğrudur.
Ben seyis değilim. Ama ben üreticiyim.
Evet.
<laughs> Sana Allah'a severim. Abi Allah emeğini boşa götürmesin.
Başım üstüne.
Beyler şimdi bakın. Şimdi burada biraz böyle biraz düşünsek. Şimdi bu Rıdvan dayını dayı bir dinlesek biz özellikle niye diye Rıdvan dayıya gel bir kuşu anlat. Normalde Rıdvan dayı der kardeşim al götür uçursunlar bana dönsünler. Bunun üstüne de laf yok. Çünkü boncuğun var. Nisan ben, beni arasınlar.
Telefonum orada, telefonum orada yazılıyor baba.
Evet. Yani bizim amacımız biraz daha konuyu genişletmemizdeki amaç diye en azından metrajını seferini desin. Bak ne güzel dedi. Dedi abi ben şimdi söylesem abartı olmasın. Dedi yirmi beş otuz metre beni tatmin ediyor benim kuşum. yirmi beş otuz metre beni yani diye uçursunlar görsünler. Doğru mudur abi?
Babam bak onun babaları, dedeleri.
Evet abi.
Şimdi bu e, yüksek gerilim direği kaç metredir?
Yüksek gerilim direği Allah alem ama böyle ortalama desem elli metre var rahat.
Onu yaşayan kuşun torunları.
Maşallah abi. Sana yüksek gerilim deden direkt şunun gibi uzundur. Doğru mudur?
Aynı aynı yüksek gerilim, yüksek.
Hele bir Nuri abi çek o asansörü bak orada yapıyor.
Yüksek gerilimi
Ee,
Böyle bir yakınlaştır bir dakika abi. Ver kardeşine bir dakika. Beyler bakın şimdi yüksek gerilim dedi direkt şurada asansör kurulan direk gibi bir yüksek gerilim düşünelim. Anladın mı? Şu anda ona bakarsak elli metre o direk vardır beyler. Bakın en alttan ölçersek oraya kadar elli metre bu direk vardır. Yani diyor babası o şekil gitmiş. Bilginiz olsun. Abi tutar mısın Nuri abi?
Bak siz Arap istemiyorsunuz. Ben sana çok güzel bir Arap verecektim.
yo dedi dedi dişidir dedi ver.
Abi bak.
Ben ben vallahi onu erkek diye ayırmışım ona. Çünkü dişi, dişi de aynı sepette Bak orada karaoğlan dişidir.
Abi.
Bak. Bak karaoğlan dişi de ayağında bu sarı turuncu boncuk var.
He.
Ben dedim ikisini çift ederim. Bak o da dişi çıktı, o da lotodan çıktı bana.
Evet, o zaman böyle yapak.
Ben onu erkek biliyorum.
Bir dakika abi, bir dakika. Şimdi beyler. Rıdvan dayı normalde bakın Araplarından kaç tane var sende Arap'ın Arap soyundan?
İki çifttir. İki çift ana babadır.
İki çifti.
Bunlar da ben Antalya'da bir tanesi bana gönderdi.
Evet abi.
O kuşları ben gittim izledim.
Antalya'ya gittin.
Ben Antalya'dayken amcam oğluyla beraber gittim izledim Antalya'da. Baktım kuş hakikaten de efsane.
Bir dakika abi. İsmi nedir abi?
Ali Rıza.
Ali Rıza Antalya'da kuş uçuruyor. Antalyalı dostlara ben buradan sesleneyim. Ali Rıza. Bir abi onu araştırın bana dönün, ben bu Arap'ı getireyim. Benim abim. Ben bunu istersen sözünü de vereyim.
Yo şimdi burada burada bir dakika.
Sözünü de vereyim. Şimdi kuşu kuşu tanırım Rıdvan dayı.
Bir dakika.
Bak senin kuşların biliriz.
Bir dakika.
Ali Rıza'yı da araştırsınlar.
Ben bak şimdi ona onu, onu keşke çekmedin.
Ben sende alırım beni arasalar.
La van dizi ya.
<laughs> Ne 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 dizi.
Erkek dizi ya.
<laughs>
Ya şimdi adam bana telefon açıyor ya.
Gel abi gel gel. Rıdvan dayı bunu aldı.
Dayı o Arabi yana bir erkek vursana versene onu.
Ben sana karakola uğrayayım ona. Dur.
Kara oğlan erkektir abi sendeki.
Hüseyin Sıkırcı'yı biliyorsun.
He abi.
Ha, Hüseyin Sıkırcı'yla bunlar beraber bir tane karakolan uçurdular.
Evet.
Antalya'da.
Ali Rıza ile Hüseyin Sıkırcı.
Ha.
İkisi de Antalya'dadır abi.
Antalya'dadır. O, o, bak.
Evet abi.
Bir dakika. Hüseyin Sıkıcı yazayım orada. Bunlar festival festival düzenliyor.
He abi.
Abi şimdi bu adamlar beni ararsa mahcup olurum. Bunlar ya dizi ya erkek dizi.
Sıkıntı olmaz abi. Tamam abi, sıkıntı olmaz. Sen hiç çekinme. Kimse gelip burada kuş da çalamaz.
Bağlamaz beni çünkü ben, arada olan bir tane arkadaşımız var.
Evet doğrudur. He. Maşallah yedi katlı binadır da kim geri gelsin abi. Sekiz katlı, yedi katlı, sekiz katlı.
Ben sana o adamı nerede bulayım şimdi?
Hüseyin Sıkırcı dayı.
Ya.
Abi ben ben onu sorduracağım. Sen merak etme, senin kardeşine. Sen bana bırak.
Sen o o o Arabi erkek biri ya iyice işe gelmiş ya.
Ben dişi ben keşke ben ayırmışım kendime dedim erkek o ikisini çıktı.
Arabi erkek biri değil, kendi ayırmıştı. He.
Çünkü o
Sen hocam
Araplarda kim ünlüdür abi?
Araplarda kim ünlüdür?
Ee, e, bu Ankara'da oturan adam kimdir?
Arap Tuncay var.
Yok yok.
Arap onu yok.
Onda da Arap var abi. Ondan sonra
O Erzurumlu'dur, Karslı'dır bir tane var.
Kars.
Karslı olan
O e, Arapları iyi olan o şeyde o siyah inciler de o diğer bir adam var onu öne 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 onlar da.
Önal abi de Gönal abi de Çakmaklılar var biliyorum. Önal abi de Çakmaklılar var. Siyah inciler Çakmaklı soyundan gelir.
Bu kadar videoyu nasıl yayınlıyorsunuz?
He?
Dedim bu kadar videoyu nasıl yayınlıyorsunuz?
Abi çok oldu ya. Doğru değil Nuri abi. Kaç dakika etti Nuri abi?
Allah on sekiz dakika etti.
Abi beklet abi beklet. Bir dakika beklet abi. Sen bana beklet abi. Bir dakika beklet.
Oraları
Çok oldu. Beyler ben bu erkek, bu erkek o şampiyonun içerideki şampiyonun oğludur.
erkek doğru oğludur. Aynı oğludur oğlu.
Anladım. Bu sökük hazır mıdır abi?
Abi uçursunlar, söktürsünler, söküktür.
Tamam.
Benim dediğim şartlarda söküktür. Bak dediğim gibi ben o kadar seyislik yapmamışım.
Evet abi.
Bu yabani kuşlardan dolayı ben yapamıyorum.
Evet abi.
Kuşları teke aldığım zaman yabani kuşlar geliyor, kuşlar korkuyor.
Yani yarım mıdır abi?
Yarımdır, alan götürsün, uçursun, söktürsün abi.
Anladım abi.
Valla bir çevirsene bu çerçeveni.
O Arap hiç uçmamış.
Bu arabayı uçurmamışım.
Hep bileziği var.
Maşallah.
Hepsinde ayağında bilezikleri var.
Senin bilezik ikisinde de var.
İkisinde de var.
Görüyorsunuz abi bunlarda bile Arap'ta da bunda da hepsinde çelik boncuk var, çıkmaz.
Arabi de bir göster. Hepsinde çelik boncuk var. Hepsinde çelik çelik bilezik var.
Kesmezsen kırmazsan kolay kolay çıkmaz.
Yok valla kesilmiyor.
Evet.
Kesilmiyor, kesilmiyor.
Kesilmiyor.
O zaman son olarak abi şampiyonun yavrusu bir de bu Arap'ı getireyim. Çok çok özel bir kuştur bu Arap'ta. Sağ olsun bizi kırmadı, biz de alakın abi. Bu Arap'ı biz de alakın.
Sonlandırağın.
Sonlandıracağım abi, hemen sonlandırıyorum.
Ee, uzamasın fazla.
Beyler son olarak bakın görüyorsunuz abi, sizin kardeşinizdir. İnanın ne güzel varsa elimiz uzanabilirse sağ olsun Rıdvan dayı da bizi kırmayı, bakın dumanıyla Arabı da aldık. Allah bir xeyrini görsün, güle güle beslesin. Beyler mezatımız YouTube'dan.
A- alan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Gözümüz yok.
<clears throat> Allah razı olsun abi.
Kendi kendilerine emeklerini versinler. Emeksiz bir şey yok.
Aynı öyledir, doğrudur. Beyler YouTube Ahmet Kayran Nuri Özdoğan canlı mezattır. Bilginiz olsun. Bugün günlerde neydi abim? Ben kafam gitmiş abi.
Pazartesi.
Bugün pazartesidir.
Evet.
Salı günü saat dokuzda, akşam saat dokuzda kuşlarımız mezata çıkacaktır. Bilginiz olsun, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu kuşları isteyen abilerimiz Rıdvan dayı bilir. Kalite konuşturur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere böyle. Selametle kalın. YouTube Ahmet Kayran Nuri Özdoğan. Yarın akşam canlı mezatta olacaklar saat dokuzda. Görüşmek üzere böyle. Selametle kalın.
Başka.